Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Allah rızası için niyet etmeyi unutmayalım. İnşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru yüz yirmi. Kâlel müellif rahmehullah. Allah müellife rahmet etsin dedi ki, keyfe nasıl teruddu, cevap verirsin, reddedersin veya reddiye verirsin. Alel müşebbihi, müşebbih olan kimseye, fi hamlihi, mana verme konusunda, ayetil istivai, istiva ayeti, ala zahiriha, zahirine göre. Diyor ki istiva ayetini zahirine göre alıp mana veren müşebbih olan kimseye nasıl cevap verirsin? Kâlel Kuşeyriyyu, İmam Kuşeyri'nin sözünden Şeyh Abdullah bize delil getirmiş. Biz de bu delili Vahabilere sunuyoruz, müşebbihlere sunuyoruz. Fit Tezkirati Şerkiyye, Eşşerkiyye, Fit Tezkirati Şerkiyye isimli kitabında İmam Kuşeyri demiş ki, fe in qile, eğer denilirse, eleysallahu yekul, Allahu Teala şöyle buyurmadı mı? Er-Rahmanu alel arş isteva. Yani müşebbihler, Vahabiler bu ayeti bize sunarak Allahu Teala şöyle buyurmadı mı? Onlar bu ayete mana vererek diyorlar ki Allahu Teala arşın üstünde oturuyor. Eğer bize böyle bir şey denilirse, böyle bir şey söylenirse ve devamında diyorlar ki feyecibul ahzu bi zahirihi. İşte bak ayet var diyorlar. Dolayısıyla bu ayeti de zahirine göre almamız gerekiyor. Böyle bir iddiaları vardır Vahabilerin veya müşebbihlerin. İmam Kuşeyri kulna diyor ki biz de deriz. Hani bize şöyle şöyle sorulursa, böyle söylerlerse biz de deriz ki Allahu yekul eydan. E Allahu Teala başka ayette de şöyle buyuruyor. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Ve huve o kelime karşılığı ma'akum sizinledir. Eynemâ kuntum her neredeyseniz. Biz de diyor bu ayeti kendilerine sunarız. Yani böyle bir ayet de var. Ve yekulu ve yine Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ela innehu bikulli şeyin muhit. Ayetin kelime karşılığı muhakkak ki Allahu Teala her şeyi kuşatmıştır.
Anlaşıldı mı? O zaman müşebbihlerin iddiasına göre feyenbeği gerekir eydan yine en ne'huze bizim almamız gerekir bir zahiri zahirine göre hazil ayati bu ayetleri hatta yekûne alel arşi. Bu iddiaya göre o zaman Allahu Teala'nın arşın üzerinde olduğu ve innena bizim yanımızda olduğu ve ma'ana bizimle beraber olduğu ve muhitan bil alemi muhdikan bihi bizzati fi haletin vahidetin ve Allahu Teala'nın bu alemi kuşattığı iddiası çıkar ki bunlar da tamamen batıl olan şeylerdir. Şimdi Vahabiler Er-Rahmanu alel arş isteva ayetini alarak işte bak bu ayette Allahu Teala arşın üstünde oturduğunu bildiriyor diyorlar. İmam Kuşeyri de diyor ki madem siz o ayeti alıyorsunuz, e bakın başka ayetler var. Bu ayetleri de biz sizin dediğiniz gibi alırsak o zaman Allahu Teala arşın üstünde, Allahu Teala insanlarla beraber ve Allahu Teala bütün bu alemi kuşatmış manası çıkar. Ve devam ediyor. Vel vahidu vel vahidu bir kişi için yestahilu imkansız olur en yekune olması bizatihi zatıyla fi haletin vahidetin bir halde bi kulli mekanin her mekanda. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Bir insanın aynı anda Adana'da, aynı anda İstanbul'da, aynı anda Ankara'da, aynı anda İzmir'de olması imkansızdır. Doğru bir şey değildir. Vahabilerin iddiasına göre biz bu ayetleri zahirine göre alsak, bir yerde zahirine göre Allahu Teala arşın üstünde, bir yerde Allahu Teala kulları üzerinde, bir yerde Allahu Teala insanlarla beraber, bir yerde Allahu Teala bütün alemi kuşatmış gibi zahiri manaları olan ayetler var. Başka bir ayetin zahirinde Allah'ın eli onların eli üzerinde. Bu gibi şeyler var. Eğer zahirine göre alınacak olsa o zaman nasıl olacak bu çelişki? Kesinlikle bir tutarsızlık vardır. Bu gibi manalar da Allahu Teala hakkında imkansızdır. Ve kâle rahimehullah, Allahu Teala İmam Kuşeyri'ye rahmet etsin, dedi ki: Kâlu, müşebbihler diyor ki kavluhu ve huve ma'akum, ayette geçen ve huve ma'akum kelime karşılığı o sizinle beraberdir. Yani bil ilmi, ilim olarak açıklamışlar ve doğru açıklamışlar. Bakın müşebbihler ve huve ma'akum ayetini nasıl açıklamışlar? Demişler ki bu ilim manasındadır ve doğrudur. Kelime karşılığı Allahu Teala sizinledir. Yani Allahu Teala ilmiyle sizden haberdardır. Vahabiler bu ayeti, müşebbihler bu ayeti bu şekilde açıklamışlar ve doğru bir şekilde açıklamışlar. Doğru bir açıklama.
Ve bikulli şeyin muhit kelime karşılığı her şeyi kuşatmıştır ayeti için ise dediler ki ihatatel ilmi. Bu da ilmin kuşatması manasındadır. Yani Allahu Teala ilmiyle her şeyden haberdardır. Bu da doğru. İmam Kuşeyri bu iki ayet hakkında müşebbihlerin verdiği manayı söylüyor ve bu vermiş olduğu manalar da doğru. Müşebbihlerin vermiş olduğu bu iki manada doğru olan bir manadır. Kulna, biz de deriz ki ve kavluhu alel arş isteva, kelime karşılığı Allahu Teala arşın üstünde, böyle zahirine göre alıyorlar. Biz de diyor bu ayetin manası için deriz ki kahera, hükmü altına aldı, ve hafiza, korudu, ve ebka, kalmasını diledi. İnteha. İmam Kuşeyri'nin sözü buraya kadar. Şimdi eğer Vahabilerin, müşebbihlerin iddiasına göre şayet bu ayetler şayet bu ayetler zahirine göre alınacak olsa o zaman Allahu Teala'nın birden fazla yerde olduğu manası çıkar ki doğru değildir. Bazı ayetleri düzgün bir şekilde açıklamışlar, iyi bir mana vermişler. Ama Er-Rahmanu alel arş isteva ayetine gelince demişlerdir ki bu ayet illa zahirine göre alınır. Yani olduğu gibi kelime karşılığıyla mana vermek zorundayız demişler. Bu da caiz değildir. Yani diyor yani ennehum, onlar müşebbihler, Vahabiler kad evvelu, tevil ettiler. Hazil ayati, bu ayetleri ve lem yahmiluha, ve mana vermediler ala zavahiriha, zahirine göre. Şimdi hangi ayet hakkında konuşuyor? Ve huve ma'akum. Bu ayet hakkında müşebbihler dediler ki bunun manası Allahu Teala ilmiyle sizden haberdardır. Rabbimiz ilmiyle sizi bilendir. Dedik ki burası doğru. Bikulli şeyin muhit ayeti hakkında dediler ki Allahu Teala ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. İlmiyle her şeyden haberdardır. Burası da doğru. Şeyh Abdullah diyor ki bunlar bu iki ayet hakkında tevil yaptılar. Tamam. Dediler ki ilim manası vardır. Ve bu ayetleri zahirine göre almadılar. Fekeyfe diyor, nasıl olur da ya'ibune, ayıplıyorlar ala gayrihim, başkalarını, hangi sebepten dolayı? Tevil ayetil istivai bil kahri. İstiva ayetini kahır manasında, yani Allahu Teala hükmü altına almış manasında, korumuş manasında alanları neden ayıplıyorlar? Fema hazet tahakkum, bu zorbalık da nedir? Bakın iki ayet hakkında çok güzel mana vermişler.
Anlaşıldı mı? İki ayet hakkında çok güzel mana vermişler. Demişlerdi ki buradaki meseleler ilimle alakalı. Söyledik, okuduk bunları. Şeyh Abdullah diyor ki bu ayetleri siz tevil ettiniz, açıkladınız. Madem bu ayetleri tevil ettiniz, açıkladınız, Er-Rahmanu alel arş isteva ayetini neden tevil etmiyorsunuz? Ve tevil edenlere neden kötü sözler söylüyorsunuz? Neden tevil yapanlara kızıyorsunuz? Ehl-i sünnet Er-Rahmanu alel arş isteva ayetini tevil etmiş. Demişlerdir ki Allahu Teala arşa hükmetmiştir. Allahu Teala arşa hükmetmiştir, korumuştur veya kalmasını dilemiştir gibi manalar verdiler. Bu manayı veren ehli sünnete karşı cephe almışlar. Onların yanlış yolda olduğunu iddia etmişler. Şeyh Abdullah diyor iki ayeti siz tevil ediyorsunuz. Buradaki teviller oluyor da neden Er-Rahmanu alel arş isteva ayetinin tevilini kabul etmiyorsunuz? Umarım anlaşılıyor. Soru yüz yirmi bir. Keyfe nasıl teruddu cevap verirsin? Ala men o kişiye ki yemna'u tevile tevili yasaklıyor mutlakan mutlak olarak. Yani tevilin yasak olduğunu, tevilin doğru olmadığını söyleyen kimseye nasıl cevap verirsin? İnne kavle men yekul şöyle diyenin sözü inne tevile gayru caizin yani tevilin caiz olmadığını diyen kişinin sözü habıtun ve cehlun. Habıtun düşüncesizce konuşmak, hata etmek ve cehlun cahilliktir. Ve huve mahcucun o ise mahcuc durumundadır. Mahcuc ne demek? Kendisine delil verilmiş. Delil ile susturulmuş kimse. Bi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin şu sözüyle bunlara delil verilmiştir. Libni Abbas'ın İbn Abbas'a söylemiş olduğu söz. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Allahümme allimhu'l hikmete ve te'vilel kitab. Allah'ım. Efendimiz böyle diyor. Allahümme. Allah'ım allimhu. Ona öğret. El hikmete hikmeti ve te'vilel kitab ve kitabın tevilini öğret. Eğer tevil gibi bir şey yanlış olsaydı, ayetleri, hadisleri tevile gitmek, bunları açıklamak yanlış olsaydı, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kendi amcasının oğluna böyle bir sözü söyler miydi? Elbette söylemezdi. Demek ki açıklanması gerekir veya açıklanması caiz ki, tevil edilmesi caiz ki, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kitabın tevilini, kitaptan da kastı yani Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in tevilini kendisine öğret.
Kur'an-ı Kerim'i açıklayan en meşhur sahabe diyebiliriz İbn Abbas için. Kendisi Peygamber Efendimizin duasına mazhar olmuş kimsedir. Gerçekten hikmet ehli. Zaten Efendimiz ne diyor ona? Hikmeti öğret ve tevili öğret. Hikmet ne demek? Herkesin bilmediği, güzel olan şeyler. Daha çok alimlerin bildiği. Hani derler ya, hikmetli sözleri var falan alimin. Herkesin bilmediği güzel olan şeyler, güzel manalar, güzel bilgiler. Hikmetli adamlar zamanında çoktu. Ama şu an pek azdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam söylemiş olduğu bu söz bizim için çok büyük bir delildir. Vahabileri ise yıpratan, Vahabileri yerden yere vuran bir delildir. Çünkü Peygamber Efendimizin Ya Rabbi ona hikmeti ve tevili öğret demesi, Vahabilerin, müşebbihlerin savunmuş olduğu davanın batıl olduğunu gösterir. Bu hadis onların davasını iptal etmiş olur. Ravahul Bukhariyyü. Buhari rivayet etmiş. Ve İbn-i Mace, İbn-i Mace rivayet etmiş. Ve gayruhuma, ve bu ikisinden başka alimler bi elfazin mutaaddidetin, birden fazla lafızla bu manayı veren ifadeler gelmiştir. Farklı daha rivayetler var bu konuyla ilgili. Kâlel Hafız İbnül Cevzi, Hafız İbnül Cevzi diye bilinen alim dedi ki fi kitabihil Mecalis, Mecalis isimli kitabında ve la şekke, şüphe yoktur ki ennallâhe, Allahu Teala istecabe, kabul etmiştir. Dua er-Rasûli hâzâ, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın duasını kabul ettiğinde kesinlikle şüphe yoktur. Peygamberlerin duası kabul edilir. Ve şeddeden nekira, ve inkar edenleri, tevili inkar edenleri şiddetli bir şekilde eleştirmiş. Ve teşni'a alâ men, ve iftira atan kişileri de eleştirmiş. Hangi konuda? Yemna'ut tevile, tevilin yasak olduğunu diyen şahısları da, böyle bir iftiraya atan, böyle bir yanlışı ortaya atan kimseleri de eleştirmiştir. Ve vessa'al kavle, ve sözü orada genişletmiş. Ne demek? Yani bu mesele hakkındaki bilgiyi fazlaca vermiş, uzun uzadıya konuşmuş, yazmış. Fi zalik, bu konuyu İmam İbnül Cevzi geniş bir şekilde açıklamıştır. Felyutali'hu, Dileyen baksın. Men erade, kim istiyorsa ziyadetet teekkudi, bu meseleler hakkındaki sağlam bilginin fazlasını kim elde etmek istiyorsa dileyen bu kitaba bakabilir. Yani İbnül Cevzi ve başka alimler de kitaplarında tevilin caiz olduğunu söylemişlerdir. Şimdi dikkat ederseniz Şeyh Abdullah Vahabileri, müşebbihleri gene onların biz Hanbeliyiz demelerinden dolayı İbnül Cevzi ile vuruyor. Çünkü İbnül Cevzi Hanbeli alimlerinin en büyüklerinden. Mezhebin direklerinden bir tanesi olarak sayılmış. Vahabiler biz Hanbeliyiz diyorlar. İşte bakın Abdurrahman İbnül Cevzi Vahabilerin yanlışlarını, müşebbihlerin yanlışlarını ortaya koymuş. Ne demiş? Tevil caizdir. Tevilin olmadığını, tevilin caiz olmadığını, tevilin yasak olduğunu diyen kimseler de kitaplarında eleştirmiştir. E hani bunlar kendilerinin Hanbeli olduğunu söylüyorlar. Kendilerinin Hanbeli olduğunu söylüyorlar. Bununla beraber ne diyorlar biliyor musunuz? Mezhepleri taklit etmek şirktir diyorlar. Ve diyorlar ki biz Hanbeliyiz. Allah birinden akıl alırsa kim onu düzeltebilir ki? Hani bazen arkadaşlar diyor ya kendilerinde bu kadar bilgi olmasına rağmen nasıl yanlış üzerinde kalıyorlar? Hidayeti veren Allahu Teala'dır. Saptıran da Allahu Teala'dır. Allahu Teala saptırmış ki onlar doğruyu göremiyorlar. Her şey Allah'ın dilemesiyledir. Soru yüz yirmi iki. Ma ma'nel ayeti? Ayetin manası nedir? Yehâfûne rabbehum min fevkihim. Kelime karşılığı yehâfûne korkuyorlar, rabbehum Rablerinden, min fevkihim. Üzerlerindeki Rablerinden korkuyorlar. Kelime karşılığı bu. Yani yüce olan Allahu Teala'dan korkuyorlar. Ma'na kavlihi Teala, Allahu Teala'nın şu sözünün veya bu ayetinin manası yehâfûne rabbehum min fevkihim. Yüce olan Allahu Teala'dan korkuyorlar. Kelime karşılığını tekrar ediyorum. Üzerlerindeki Rablerinden korkuyorlar. Fevkiyetul kahri dunel mekani. Kesinlikle buradaki yükseklik yücelik manasındadır. Mekan manasında değildir. Vel ciheti yön manasında da değildir. Ey leyse fevkiyetel mekani vel ciheti, yani mekan ve yön manasında değildir. Hani Türkçe'de bile var. Bu adamın işte seviyesi yüksek.
Veya bu adamın değeri yüksek. Veya bu adam işte ilim bakımından senden daha yüksek. Bu yükseklik ifadesi kullanılıyor. Buradaki yükseklik bizim bildiğimiz hakiki manada yükseklik değil, mecazi manada yüksekliktir. Buradaki min fevkihim ayette geçen ifade kelime karşılığı onların üzerinde. E Allah hakkında böyle bir söz kullanılmaz. Doğru mu? Şimdi insanlar hakkında bile kullanılmıyor. Nasıl? Sen benim üzerimdesin. Hani mesela biri diğerinden bahsettiğinde para açısından, ilim açısından, güç açısından artık neyse. Güzellik açısından sen benden üsttesin. Üsttesin veya üstümdesin ifadesinde hiç kimse o adam benim üzerimdedir diye bir şey anlar mı? Anlarsa ne derler? Bununkisi cahillikten başka bir şey değil. Düşünün, böyle bir kelimeyi bile yanlış anlayana böyle bir ifade kullanılıyorsa, ayetteki ifadeye haşa Allahu Teala kullarının gerçek manada üzerindedir diye anlaması elbette cehl-i echelin işidir. Cahillerin en cahillerinin işidir. O da Vahabiler, müşebbihler, mücessimler ve onların yolundan giden bozuk olan kimselerin davranışlarıdır. Daha önce bahsettik zaten, Allahu Teala zamandan, mekandan münezzehtir. Soru yüz yirmi üç. Ma ma'nel ayeti? Ayetin manası ne? Ve câe rabbuke vel meleku saffen saffâ. Bu ayetin kelime karşılığı Rabbin ve melekler saf saf geldiler. E gelmek gitmek Allah hakkında kullanılmaz. Doğru mu? İnmek çıkmak Allah hakkında kullanılmaz. Bir yönde olmak Allah hakkında söz konusu değildir. Bunları biliyoruz. Kavluhu Teala, Allahu Teala'nın şu sözü ve ca'e rabbuke vel meleku saffen saffa, kelime karşılığı Rabbin meleklerle saf saf geldi. Leyse meci'el hareketi, hareket manasında değil. Vel intikali, intikal yani bir yerden başka bir yere gitme manasında da değildir. Ve zevali, yok olma manasında değildir. Ve ifrâgi mekanin, bir mekanı boşaltma manasında da değildir. Ve mel'i âkhara, ve başka bir yeri doldurma manasında da değildir. Bin nisbeti ilallahi, kesinlikle bunlar Allah hakkında kullanılmaz, böyle bir manada değildir bu ayet. Ve men i'tekade, kim itikad ederse zâlike buna yekfuru, tekfir edilir. Gitmek, gelmek, inmek, çıkmak, bir yerde olmak, bir yeri doldurmak, bir yeri boşaltmak, intikal etmek kesinlikle yaratılmışlar hakkındadır. Allah hakkında böyle bir şeye inanan kimse Müslüman değildir.
Fallahu Teala, Allahu Teala halaka, yarattı, el harekete, hareketi ve sükune, sükuneti, durgunluğu, sakinliği yarattı. Ve kullema kâne, bunların hepsidir. Bunların hepsidir. Nedir? Min sifatil havadisi. Bunların hepsi yaratılmışların sıfatlarıdır. Bunların hepsi yaratılmışların sıfatlarıdır. Fela yusafallahu. Allahu Teala vasfedilmez. Bil hareketi, hareket ile, ve la bis sukuni, durgunluk ile, vel ma'niyyu bi kavlihi. Şu ayetin manası da ve ca'e rabbuke, kelime karşılığı Rabbin geldi. Ca'e geldi, emru rabbike. Yani Rabbinin emri geldi manasındadır. Kesinlikle haşa Allah geldi denilmez. Veya Allah gitti denilmez. Veya Allah indi çıktı denilmez. Bu ayetteki ifade ve ca'e rabbuke yani neymiş? Rabbinin emri geldi manasındadır. Ey yani eserun, bir eser ki min âthâri kudratihi, kudretinin eserlerinden bir eser. Hatırlayacağınız gibi daha önce söyledik. Kıyamet gününde cehennemden bir parça getirirler. Kafirler de o parçayı görünce dehşete kapılırlar. Vakat sebete ve sabit oldu ki anil İmami Ahmed'e, İmam Ahmed'den ennehu kâle, o dedi ki fi kavlihi teala, Allahu Teala'nın şu sözü hakkında ve câe rabbuke, bu ayet hakkında dedi ki innema, ancak câet kudretuhu, Allahu Teala'nın kudreti geldi manasında. Başka alimler emri geldi manasında diye açıklamışlardı. Zaten aynı manadadır. Ravahul Beyhakiyyu, İmam Beyhaki rivayet etmiş. Fi Menakib Ahmed'e, Menakib Ahmed isimli kitabında. Menakib kelimesi menkibe. Menkibe hikaye demek. Menakib hikayeler demek. Yani İmam Ahmed bin Hanbel'in hikayeleri, onun kıssaları isimli kitabında bunu söylemiştir. Vakat merra zikruhu, ve daha önce de bunun zikri konusu geçti. Dileyen eski derslere, daha önceki kayıtlara bakabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.